En çok okunan ve en klasik yatırım kitapları listelerinde göreceğiniz bu kitap, diğer yatırım kitaplarından farklı tarzda bin sekiz yüz elli bin dokuz yüzlü yıllarda yaşamış ve zamanının önemli borsacıları arasında gösterilen Larry Livingstone'un, gerçek adı Jesse Livermore, anılarını, tecrübelerini, borsada yaşadığı iniş çıkış dönemleri ve çıkardığı dersleri anlatmaktadır. Kitap Larry'nin genç yaşta, eskiden küçük şehirlerde, sokak aralarında bulunan bucket shop denilen yerlerde borsa kağıt alım satımı ile başlayıp, New York, Wall Street gibi büyük yerlerde yaptığı hacimli işlemler, emtia, pamuk, kahve, mısır ticareti, spekülasyon ve manipülasyon süreçleri gibi farklı tecrübeleri ile devam etmektedir. Her ne kadar olaylar geçmişte geçiyor olsa da ve borsa bugünkü kadar derin, regülasyonlara bağlı ve teknoloji kullanımı ile daha kontrollü bir yapıya ulaşmamış olsa da, anlatılan temel kavramlar, insanların psikolojisine bağlı korku, umut hisleri, insider trading ve büyük hisse sahiplerinin, şirket yöneticilerinin yaklaşımları temelde devam etmekte ve bize bugün için de birçok örnek sunmaktadır. Kitapta belirli bir yatırım stratejisi sunulmamaktadır. Dikkat edilecek prensipler, tüyo kavramı, korku umut a dair psikolojik yatırım yönetimi, risk yönetimi gibi ana kavramları, yaşanmış tecrübeler üstünden aktarılmaktadır. Bu açıdan okunması gerekli kitaplar listesine alınmalıdır. Aklımda kalan ve dikkat edilmesi gereken bazı başlıkları şöyle özetleyebilirim. Belirli borsa kağıtlarında uzmanlaşmak, bunlardaki paternleri tanımak, hissenin talep ve satış davranışlarını bilmek, şirketin tanınabilmesi ve yapılan işlemlerle birlikte not almak önemlidir. Böylece daha güvenli bir yatırım temeline dayanmış olursunuz. İnsanı psikolojik olarak para kaybetmekten çok haksız çıkmak, yanlış karar vermiş olmak yıpratır ve üzer. İnsanın kendi deneyimlerinden ders almayı öğrenmesi uzun sürer. Tecrübelerden ders çıkarmalı, hırslarımıza yenilmemeliyiz. Katı kurallara sahip olarak her koşulda bu kuralların çalışacağını ummalıyız. Güncel koşullara, bilgi akışlarına, savaş hammadde akışları gibi durumları da değerlendirerek yatırıma karar vermeliyiz. Borsa sadece formülasyonlar ile çalışan bir yer değildir. Hissenin davranışı, toplumun psikolojik eğilimleri de çok etkilidir. Borsadan işlem yapmaya bir kumar gibi yaklaşmamalıyız. Beklemesini bilmeli, kendi yatırım yaklaşımımız ile uygun zamanda işlem yapmalıyız. Hatalı zamanda yapılan doğru yatırım da zarar getirebilir.
Bir sektördeki hisse senetleri genelde kendi içinde uyumlu yükselir ve düşerler. Bir sektördeki hisse yükseldi ise diğerlerinin de yükselmesi muhtemeldir. Ancak o sektördeki bir şirket diğerleri ile uyumlu olarak yükselmiyorsa, burada önemli bir temel sebep olabilir. Buna dikkat edilip o hisseden uzak durulmalıdır. İşlemleri tek parçada yapmak yerine bir miktar işlem yapmak, hisse öngördüğümüz yönde hareket ediyorsa pozisyonumuzu parça parça artırmak daha güvenli bir yoldur. İlk yatırdığımızın tersi yönde gidiyor ise bir terslik olabilir, emin değilsek risk artırılmamalıdır. Tüyolara karşı dikkatli olunmalı ve güvenilmemelidir. İnsanlar tüyo almaya ve vermeye çok eğilimlidir. Hazır olarak hangi kağıdın direkt alınıp satılacağı bilgisi bir heyecan yaratır ve içimizdeki kumar dürtüsünü tetikler. Duyduğu bir tüyoyu arkadaşına verenler genelde bunu iyi niyetle yapmaktadır ancak hatalı birçok bilgi de bu şekilde yayılıyor olabilir. Umut ve korku, insan doğasının ayrılmaz bir parçasıdır. Kişi kendini tanımalı ve bu duygularını kontrol altına almayı öğrenmelidir. Bir kağıdın fiyatı çok düştü diye alım ya da bir kağıdın fiyatı çok yükseldi diye satım yapılmamalıdır. Bunlar talebin olmadığı ya da alıcıların bitme noktasına gelebileceği zamanlara da geliyor olabilir. Yükselirken almak ve düşerken satmak Livingstone'un daha çok uyguladığı bir yöntemdir. Belirli bir noktada kar almak, hissesin dönüşünü görmek ve normal davranışından farklı bir davranış yaptığını fark etmek önemlidir. Hatalı yönde giden işlemlerimizde fark ettiğimiz hatalı bir öngörümüz var ise zararı kabul ederek işlemi kesmek doğru bir yaklaşımdır. Bir şirket ile ilgili bilgiler öncelikle şirket yöneticileri, sahipleri ve yönetim kadrosu tarafından bilinmektedir. Bu bilgiler ile hisse üzerinde işlem yaparak insider trading olarak kar edebilirler. Bu da hissede ön yükseliş sağlar. Bu daha sonra basına ve sonrasında halka ise fiyat artışları ve çekici haberler ile çok sonra yansıyabilir. Fiyatların sürekli artacağına inanan halk, en tepe fiyatlardan kağıdı alıyor olabilir. Sonrasında ile büyük hisse sahipleri kar amacıyla hisse satımına başlayacak ve zarar eden kağıdı en son alan halk olacaktır. Aracı kurumların amacı daha çok işlem yapılması ve bunlardan komisyon alabilmektir. Bu nedenle hisse önerileri, yüksek kazanç getirileri ve toplumu etkileyecek haberler çıkararak işlem yapılmasını artırmak eğilimindedirler. Bu bilgilere karşı dikkatli ve farkında olunmalıdır.
Bir hisseyi elden çıkarmak isteyen büyük hisse sahipleri, aracı kurumlar ile anlaşarak yüksek fiyattan elden çıkarabilmek için bir satış stratejisi yapabilir ve yanlış bilgilendirmeler ile piyasayı yönlendirmeye çalışabilir. Önce alımlar ile fiyatı artırıp, parçalı yükseltilip alıcılar çekilir, sonrasında ise hissettirmeden parça parça satımlar yapılarak düşürülür. Böylece manipülasyon yapılmış olunur. Aynı yöntem sadece kar elde etmek için de kurgulanıp, dar hacimli hisselerde uygulanabilir.